İyi pazarlar. Pandemi nedeniyle aç kapı dilimize yerleşti. Aç kapıyı diğer ülkelere yapılacak turistik seyahatler ve yurt dışı eğitimde de görüyoruz. Varyantların ortaya çıkması ile yurt dışından misafir kabul eden ülkelerin bazıları bu karardan geri dönebiliyor. Hangi ülkelerin vize başvurularının açık olduğu oldukça fazlaca sorulan sorulardan biri. Bugün yani 1 Ağustos 2021 tarihi itibariyle bazı ülkeler için vize başvuru süreçleri şu şekilde. Avusturya turistik ve öğrenci vizeleri açık. Almanya öğrenci ve turistik vizeleri açık. İngiltere turistik ve öğrenci vizeleri için başvurular açık. Fakat Türkiye kırmızı renkte olduğundan henüz Türkiye'den öğrenci veya turist kabul edilmiyor. Amerika için turistik vize randevuları en erken 2022 tarihine veriliyor. Ama öğrenci vizeleri için randevu alabiliyorsunuz. İrlanda, Avustralya ve Yeni Zelanda için plan yapanlar biraz daha bekleyecekler çünkü vize başvuruları kapalı. Değişiklik oldukça YouTube kanalımızdan güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Yurt dışı planı yapmadan önce mutlaka kanalımıza uğrayın, güncel bilgileri edinin. Sağlıkla kalın.